Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bugün yeni bir ürün inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Aslında bu yurt dışında çokça bilinen, batıda çokça bilinen fakat Türkiye'ye yeni yeni henüz gelen ürünlerden bir tanesi. Nasıl ki airfryer furyası bir anda bir iki yıl içinde hemen hemen tüm mutfaklara girdi ve ilgi uyandırdıysa bu ürün de eminim onun kadar ilgi uyandıracak ürünlerden bir tanesi. Bu aslında bir pot pişirme, yani Instant Pot hızlı pişirici. Düdüklü tencerenin yanında aynı zamanda normal bir tencere, bir fırın ve aynı zamanda airfryer özelliği olan bir tencere. Evet, bu son zamanlarda eklenen bir özellik. Bu pot pişiriciler uzun süredir üretilmesine rağmen airfryer'lere olan ilgiden ötürü artık onlara bir de airfryer özelliği eklendi. Hepsinin detayına hızlıca geçeceğim. Öncelikle bu göstermiş olduğum ürünün kutusundan neler çıkıyor? E, kutusu nasıl bir şey, ne kadar büyüklükte bir şey, sizlere nasıl ulaşıyor, içinden hangi parçalar çıkıyor, onları bir göz atalım. Bakalım bu makinenin içinde hangi parçalar neye hizmet ediyor.
Oldukça detaylı düşünülmüş bir makina. İki tane ayrı kapağı var. Biri airfryer, biri de basınçlı tencere kapağı olarak. Bu görmüş olduğunuz ızgara e, aksesuarları, bir tane havada tutucu, diğeri de üst kat çıkabilmek için fritöze. Ve içinden farklı dillerdeki ön e, panel kağıtları çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi basket sepeti, yani airfryer sepeti, bildiğimiz airfryer'lerin sepetlerinin iki katlı olanını düşünebilirsiniz ve yerden temasını kesmek üzere ayakları bulunuyor. Bu sayede içindeki hava tam e, detaylı bir şekilde içine dolaşabiliyor. Ve burada görmüş olduğunuz pet airfryer başlığını sıcakken üzerine bırakabilmek ve daha sonra e, dolaba kaldıracağınız zaman da kapak olarak kullanabileceğiniz bir kapak. Airfryer başlığını görüyorsunuz. İçinde büyük bir rezistans ve fan var. Aynı bildiğimiz air, airfryer'lerin mantığıyla çalışıyor yine. Burada da sıcak üfleme, e, sıcak hava içinden dışarıya üfleme, havalandırma yeri var. Görmüş olduğunuz üzere pedin üzerine bıraktım ve düdüklü tencere basınçlı kapağı elime alıyorum. Bir kere şundan özellikle bahsetmek isterim ki malzeme elinizde aldığınız zaman kalitesini e, gerçekten çok çok farklı bir şekilde belli ediyor. Özellikle şu çelik tencereye bayıldım. Gerçekten çeliği muazzam. Oldukça kalın, ağır, güzel bir çeliği var ve temizlenmesi çok kolay özellikle. E, çelik tencereden sonra şu makineyi de yakından göstermek isterim. E, makinamızın içi sekiz litre ve ön paneli de bu şekilde tuşlarla kaplı. E, ıslak elle elleseniz dahi tuşlara zarar veremeyeceğiniz gibi bir ön panel düşünmüşler.
Ve içine tencere koymadan çalışmıyor. İçinde de sensörleri bulunuyor. Tencereyi içine oturtturduğunuz zaman hem airfryer hem de basınçlı pişirici olarak kullanabiliyorsunuz. Mutlaka bu tencereyle pişirmeniz gerekiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi basınçlı kapağı da bu şekilde üzerine oturuyor. Her çıkardığınızda ya da taktığınızda kilitlendiğine ya da açıldığına dair bir ses duyuyorsunuz. Ve üstte de görmüş olduğunuz gibi emniyetli bir hava çıkış sibobu bulunuyor.
Görmüş olduğunuz gibi aksesuarlarıyla birlikte gayet kullanışlı bir e, airfryer, aynı zamanda bir pot pişirici. Şöylece anlatmam gerekirse aslında bir düdüklü tencere mantığını düşünebilirsiniz. Basınçlı pişiricidir. Ama düdüklü tencerelerde nasıl iki tane basınç var mesela, en son çıkanlardan bahsediyorum. İşte bir sebze basıncı var, bir de et basıncı var. Bunun bütün malzemelerin basıncını ayarlayabileceğiniz düğmeleri var. Ve aynı zamanda sous vide pişirici. Sous vide pişiriciyi merak edenler, bilmeyenler için şöyle kısaca söyleyeyim. Suyun belli bir ısıda, içindeki sıcak suyun belli bir ısıda sürekli olarak durması ve içinde vakumlu poşetlerde et, balık, tavuk, sebze gibi yiyeceklerin pişirilmesi demek. Bu aslında ateş görmeden etin ya da işte sebzenin tamamen yavaş yavaş için için pişmesi demek. Etlerin bol sulu olması demek. Sous vide e, özelliğiyle birlikte ayrıca airfryer özelliği de var. Airfryer'i daha önce göstermiş olduğum gibi şu kapakla birlikte elde edebiliyorsunuz. İçine koyduğunuz ürünü önce haşlayıp sonra fritözde e, kızartır gibi ya da fırında kızartır gibi hiç başka bir tencereye aktarmadan ya da fırına geçiş yapmadan ya da başka bir airfryer'e geçiş yapmadan hepsini bu tencerenin içinde halledebiliyorsunuz. Mesela nasıl yapıyorsunuz? Hemen tavukla başlayalım. Bu e, makinaları araştırırken ben en çok bu tarifle karşılaştım diyebilirim. Çünkü bir tavuğu buharla pişiriyor önce. Buharla pişirici özelliğini kullanarak bir tavuğu tamamen buhar, yoğun buharla birlikte, bir basınçla birlikte pişiriyorsunuz ve en iç kemiğine kadar pişiyor. Hemen göstereceğim. Daha sonra aynı tencerede hiç başka bir yere e, transfer etmeden airfryer başlığı ile birlikte airfryer başlığını takıyorsunuz ve airfryer ile birlikte de tavuğun bütün e, her tarafının kızarmasını sağlıyorsunuz. Havada tutan tel sayesinde altına kadar sıcak hava dolaşıyor. E, bu sırada içine patates ya da başka sebzeler ekleyerek altına bir garnitür de oluşturabilirsiniz. Hatta ve hatta tavuğun altına damlayan bu su, sebzeli bir bulyon kullandım. Bununla birlikte de güzel hemen aynı tencerenin içinde yine aynı öğüne bir tavuk çorbası, tavuk suyu çorbası hazırlayabildim.
Tavuğu gayet içini kestiğim zaman içinin sulu olduğunu ve en kemiğine kadar, hani bazen şöyle bir tavuğu ya da eti pişirdiğiniz zaman aslında pişmiş görünür ama kestiğiniz zaman kan kalır ya kemiğinde, işte o kanı aradım. Dedim ki yani kemiğine kadar pişiriyor musunuz? Biliyorsunuz ben genelde ürün tanıtım değil, ürün inceleme videoları e, çekiyorum. Çünkü ürünü inceliyorum. E, olmayanı olanı ile birlikte sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu ürünün de en merak ettiğim şey buharla piştiği zaman kemiğine kadar piştiği mi? E, kemiğine kadar pişiyor mu diye merak ettim ve bu şekilde bıçakla da size göstermiş oldum. Peki bu tencerede havayla pişirmeyi nasıl sağlıyor? Hemen şöyle göstereyim. Bu Airfryer'de böyle bir kapak var. Aynı zamanda Airfryer kapağı koymak için bir mat oluyor. Yani bu şekilde üzerine koyuyorsunuz. Ya da kapak olarak kapattığınız zaman dilediğiniz yere kaldırabiliyorsunuz. Güvenle alt yüzeyini, alt rezistansını koruyor. Size şöyle göstermem gerekirse burada bir fan var ve rezistans var. Aynı airfryer'lerin üstü gibi. Yani bu da ne demek oluyor? Tencerenin üzerine oturtturduğunuz zaman bir airfryer oluyor. Şimdi bir de en çok sevdiğim, de bahsetmiş olduğum gibi içinin şöyle açılıyor. İçinin çelik haznesi. Şimdi genelde airfryer'lerde e, aradığımız özellik içindeki malzemenin e, teflon değil de işte alüminyum alaşımlı değil de böyle sağlıklı bir malzeme olması. İşte bu Instapot'ta da bu mevcut. Şu anda yerli üretimleri veya başka markalarda olan üretimlerdeki potları da göz atarsanız göreceksiniz. İçinde Instant Pot çelik hazneye sahip olan benim bildiğim kadarıyla tek e, makine. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yüksek kalitede bir çelik var. Allah'ım bu çeliklerden Türkiye'de de olsun. Çünkü gerçekten içinde e, mesela dedim ki airfryer'de bir şey kızarttığım zaman patates yaptım mesela. Patates kızarttım bunun içinde. Altına dedim yağ damladığı zaman o yağ yanacak, o tencereden nasıl çıkacak dedim. Gerçekten o kadar kolay temizleniyor ki bu tamamen çeliğin kalitesinden ötürü. Ve aynı zamanda aşure de yaptım. Hemen onu da anlatacağım. Patates kızartmak için şu görmüş olduğunuz basket diyorlar bunlara. İşte bu şekilde bir altı ızgara şeklinde, yani delikli olan bir e, haznesi var. Bunun içinde istediğiniz şeyi kızartabiliyorsunuz. Sallayarak şöyle altını üstüne getirip tekrar devir daim yapabiliyorsunuz içindeki malzemenin. Peki içine bunun patatesi koydunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? İçine yerleştiriyorsunuz. Dediniz ki ben bir de buna kat çıkacağım. Patatesler acaba köftenin yağıyla mı pişse dediniz. O zaman hemen bir ızgara daha devreye giriyor. Böyle bir ızgarası var ve üzerine oturtuyorsunuz.
Üzerinde köfte pişerken altında fırında pişer gibi patates pişirebiliyorsunuz. Ya da artık hangi sebzeyi yapacaksınız. Ya da buharda pişirme özelliğiyle birlikte buna kat kat mantı döşeyip mantı da pişirebilirsiniz. Kat kat, iki kat olacak şekilde altına ya da sebze koyarsınız, üzerine sebze buharında mantı pişirebilirsiniz. Gerçekten yapabileceğiniz şeyler aklınızla sınırlı. Tavuktan bahsettim, patatesten bahsettim. Böreğe geçmeden olmaz. Yağsız börek kızartması isteyenler için aynı şekilde ızgaranın üzerine böreklerimi hafif yağ ile birlikte yağlayarak yine airfryer özelliğini kullanarak çıtır çıtır börekler elde edebiliyorsunuz. Şimdi bu tarz düdüklü tencereler deyince aklımıza hemen kuru fasulye, e, buğday ya da nohut gelir. Hemen deriz ki onlar çabuk pişsinler. Size hemen belirtmek isterim ki içinde e, pişirmiş olduğum aşureyi şu şekilde düşünerek pişirdim. Aşureyi normalde ne yapıyoruz? Akşamdan ıslatıyoruz, sabah pişiriyoruz değil mi? Ben akşamdan ıslatmadım. Sadece aşure buğdayı yıkadım, içine aldım ve basınçlı pişiriciyle on beş dakika boyunca pişirdim ve kapağı hiç açmadan üç saat boyunca içinde beklettim. Evet, toplamda üç saat sadece beklettim. Bütün aşurelik buğday o basınçla birlikte böyle helva gibi pişmişti. Daha sonra kenarda ıslattığım nohut ve fasulyeyi de içinde yedi dakikayı geçmeyen sürelerde basınçla birlikte kolayca pişirdim. Hem nohut hem de fasulye o kadar güzel pişmişti ki tabii ki onları geceden ıslatabilirsiniz hasat yılına bağlı olarak. Ama üç dört saatlik ıslanan nohut ve fasulyeler de var. Eğer hasat yılı bu senenin ise daha kolay pişecektir. Onu da hemen belirteyim istedim. Daha sonra göceyi, yani pişirmiş olduğum aşurelik buğdayı, nohutu, fasulyesini, meyvelerini, doğradığım meyveleri içine ilave ettim. Biraz kaynar su ve şekerle birlikte e, sote tuşuna basarak aynı bir tencere gibi pişirdim. Kapağını kapattım. Bütün malzeme birbirine geçti ve daha sonra on beş dakika kadar içinde demlenmeye bıraktım. Dilerseniz daha da fazla da bırakabilirsiniz. Sıcak, içindekini sıcak tutma özelliği sayesinde istediğiniz, istediğiniz kadar içinde sıcak tutabiliyorsunuz. Ya da o özelliği kapatıp tencerenin sıcağıyla da tutmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi basınçlı bir kapakla kapalı olduğu için içinde yoğunlaşmaya devam ediyor aşure. Ben onun kıvamını görmek istedim. Bakliyatların pişmesini görmek istedim. Bakliyatları e, bir tane nohut haşladım mesela. yedi dakika değil de on dakika haşladım. O nohut falafel oldu. Yani o kadar hızlı pişiriyor. Zaten makinenin e, bütün güzelliği hızlı pişirici olması. İçine ne koyarsanız koyun anında pişiriyor. Ve az suyla pişirdiğiniz için, çünkü ne kadar su koyarsanız yemeğin lezzeti o kadar seyrelecek demektir. Uzun pişirmelerde de bu böyledir. Et mesela suyunu salar ve o yavaş yavaş pişer. İşte o zaman çok lezzetli olur. Derler ya hani bu yemek on iki saat pişti falan diye.
Onun gibi düşünebilirsiniz. Hızlı, az suyla kendi lezzetiyle pişiriyor ve aynı makinede hiç başka birçok makineye gerek kalmadan pişiriyor. Airfryer, sous vide, normal tencere pişirici, basınçlı pişirici ve fırın ve ızgara. Izgara özelliğinde köfteyi koyduğum zaman hemen o kadar çabuk böyle hiç hani sulanır mı, e, köfte suyunu salar mı, kurur mu diye endişe ederek koydum. Ve aynı zamanda mantar da koydum yine aralarına. Çok kısa bir sürede aynı ızgarada pişmiş gibi altına yağ damlayarak çok güzel bir ızgara elde ettim. Diğer kanatlı hayvanlar için de bu geçerli. Ben makinede sizin için kırmızı et, beyaz et, sebze yani patates, hamur işi börek ve bakliyatları pişirdim ki size tecrübelerimden anlatabileyim için. Mutfağıma yeni giren bu makine şimdiden baş köşede durmaya hak kazandı. Ee, oldukça hızlı olduğu için benim işimi çok çok kolaylaştırdı. Özellikle çalışanlar ve yeni anneler için birçok bilim daha denemediğim ya da aklıma gelmeyecek birçok tarif de biliyorum ki sizler de araştırarak bulabilirsiniz. Zaten Amerika'nın bir numaralı hızlı pişirici markası olan Instant Pot, e, araştırırsanız eğer yabancı kaynaklardan da birçok tarife ve pişirme şekline, tekniğine de ulaşabileceksiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan bir soru varsa mutlaka yorumlarda yazın, cevaplamaya çalışırım. Ürünün satın alma linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan tıklayarak ürünleri inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni tariflerde, yeni inceleme vloglarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.